Oğuzhan motor düşünür müsün?
Motor mu?
Evet.
Abi hiç sevmem ben.
Ama çok güzel kırmızı.
Ah.
Ben Ferrari'ciyim.
Ferrari'ci mi? Bu nasıl bir ayrım lan?
Evet, Ferrari'den aşağısını sürmüyorum.
Bu nasıl bir ayrım? Motor sever yok, ben Ferrari seviyorum. <laughs> Araba değil, Ferrari. Aa, pardon.
Sen miydin usta?
Aha, bendim ben. Ya şuradan şöyle bakıyordum. <laughs> Pardon.
Ulan!
<laughs> Özür dilerim.
Mid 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 adam.
Ben Lazia'yım.
Şuradan şöyle <laughs>
<laughs>
Top mid'e gidiyor.
Öldü o, öldü. Ölmedi.
Ya bırakın abi şu oyunu ya. Artık oynayın ya. Şaklabanlık yapmayın ya. Alalım şu kutumuzu da gidelim evimize ya. 0,30 dolar için şurada çektiğimiz şeye bak.
AK isteyen var mı?
Hala bak.
B vardı abi.
Evet, arkamda kardeşim de var.
Solda sol işte.
Site'ın içinde.
Kör oldu. Kör oldu.
Longa gidiyor, longa gidiyor, longa gidiyor.
Kaçtık, longa gidiyor.
Dönecek şorttan bir daha araya gelecek.
<laughs> Yaparsa çok gülerim bu arada.
<laughs> Yaptı bile.
Buna bir şey diyeyim mi? Öyle yapıyor.
Hiç şaşırmam. Evet.
Bak bak bak.
<laughs> Harika bir adam.
<laughs>
İki mermim var.
Ben de seninle oynamaz mıyım şimdi?
<laughs>
Adam çok iyi ya.
İyi dinledi beni.
Seni dinlediğimden değil.
Kaydını alıyor mu Burak?
Ben oraya bir bakınca o yolu benden hızlı geçmiş olamaz.
<laughs> KPSS çalışmaları
Alıyorum.
Al al.
Mirsat'ın aklını şey yap.
Tabii canım.
Güzel bir oyun olacak.
Hız çarpı.
Zaman.
<laughs> Ya,
Adam o kadar hızlı yürüyemez.
Buyur abi, buyur.
Mirsat'cığım al.
Teşekkür ederim.
çok.
Arkadaşlar B'yi alabilirsiniz.
<laughs>
Ne gülüyorsun toprağım? <laughs> O kadar emin. Şansı yok.
Aa, geliyorlar sanki.
Geliyor. Ya usta.
Az canlı öldü. New Box gördün. New Box. Ay Berk, ne yaptın kardeşim? <laughs> Fake.
Anlıyorum.
AWP isteyen var mı gençler? Hep canavarım vardır ha.
Mirsat'a ver. Mirsat'a B'ye gider.
Yok yok, dağılmam.
Açın buyur AWP, buyur AWP.
Dağılmam, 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 dağılmam.
<laughs>
Neredesin? Mid gideyim bari. Geç çıkıyoruz B'ye. B çok kötü.
Koşacağım ben bir de.
Yardım arkadaşlar, yardım. Lütfen Ali abi yardım. Yardım edin, yardım edin. Bay Ali abi yardım edin.
Ali abi önünde.
Sol, sol altında, sol altında.
Mirsat çık solda, çık solda, hemen çık solda. Mirsat çık solda.
Gerek yok, gerek. Ali abi acele ettiriyorsun.
Adam bakıyor sana.
Bak bak Ali abi acele ettiriyorsun, ölüyorsun.
Bence bakmıyor ama siz bilirsiniz.
Bak şimdi
Bakıyordu yani Ali abinin şeyinde.
O sırada bakmıyordu abi.
biraz nefes al. Bak şekerin yerine otursun. Bak. Bak o beni nerede biliyor? Bak ben neredeyim?
Sol tık abi.
<laughs> Solduk abi.
Beni
Bak gördün mü nasıl şok oldu?
Hayır çünkü. Bak geriliyorum böyle yerlerde.
oyundan attı beni.
Şov yapacağım diye kaybediyoruz oyunu.
Oo, al sana AWP diyecektim, atamadım.
Arkadaş.
Oo, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
O sana atmaya çalıştım, olmadı ama.
Öndeydi diyor.
O kadar.
Anladım biliyor musun? <laughs> Parası yoktu çocuğun. Ben de lafı dedikten sonra daha da geri adım atayım. Ah. Ama Oğuzhan şu an alabilir o abi oradan ücretsiz bir şekilde.
Evet. Gene nasip oldu bir şeyler falan.
<laughs>
<laughs> Ücretsiz bir şey. Oğlum o çok değerli. <laughs> Senin canın gitti.
Abi gel iş başa düştü gel.
Ben buradaydım ya. Of. Ne iş başa ya.
Ya,
Of ya. Of. No scope mu lan?
Ben niye geçemiyorum burada?
ya. Kör topallarla oyun oynuyoruz ya.
Abi ölme Allah Mehmet aşkına.
Çok konuşma lan. <laughs> Ne gibi yapıştırdım onu gördünüz mü arkadaşlar?
<laughs> İzlemiyordum seni Ali abi.
Nasıl? Gidip ya ben varken gidip Ozan'ı mı izledin? <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Benim attığım headshot'ı görmüştür.
Evet gördüm.
Kaydı almıştır o.
Aldım.
Hadi bak.
Ama koymayacağım.
Yani
Neden? <laughs>
<laughs>
insan taba bakar da izleyecek kişiyi ona göre seçer.
Ya Ali abi.
Abi 2 kill var aramızda ya.
Ah.
Jettir baba.
1724 yılında ne oldu biliyor musunuz?
Hı?
1724 yılında ne oldu? Sen bilirsin, KPSS çalışıyorsun.
Yok bilmiyorum hala.
Neyde ne oldu?
Zaten bir şey olmadı. Damage'ıma atıfta bulundum. <clears throat>
<laughs> Ya Ali abi ya.
<laughs>
Sol tarafta galiba Spark. Ay! Bir tane.
Kartta bire.
Yeni gelmedik ha, geri geldik.
Malaya gidiyor bak bak mala bak.
Hehe.
<laughs>
<laughs>
Kandırdım sana.
Hey nasıl güzel onu gördün mü? Bakacak bana diyor.
Sol klik sol klik.
No.